Ya bu İlker nerelerde? Sabahtan beri yok ortada.
Bana laf edip duruyordu. Şimdi kendisi yok ortada. Bu kadar acil bir durumda burada olmayacak da ne zaman burada olacak?
İlker gelmediyse bir bildiği vardır. Bir şeylerin peşindedir.
Daha çok beklersiniz. Onu da abisinin yanına gönderdim.
İyi dedim birader. Aradığımı da buldum.
Şühedâ-i gazaya hak görünür ayan. Kahrımız, gazabımız, düşmana ziyan ya Rahman.
Bak ben söyleyeyim. Kesin direkt alacak abicim.
Ya sen neredesin birader? He? Ben sana...
Aman ne yapıyorsunuz?
Altay'a gel. İlker!
Durun, ne yapıyorsunuz?
Şerefsiz seni!
Durun,
İlker dur!
Durun, durun.
sakin olun.
İlker sakin ol İlker!
Tamam.
Tamam.
Sakin ol! Sakin! Ne oldu sana? Bana da vur! Bana da vur! Vursana! Kurban!
Abi çekil aradan. Bildiğin gibi değil.
Ayşegül yok! İlknur yok! Neredeler bilmiyoruz. Kurban olduğum yapma. Bir de tuz biber sen basma yaramıza oğlum.
Sen kafayı yedin iyice. Manyak herif.
Tamam oğlum.
Öldüm sandın değil mi lan?
İlker sakin İlker.
İlker! Geldin burada boş lakırdı çeviriyorsun. Çay içiyorsun bir de.
Sakin.
Sen abimin hayatını kararttın. Beni de öldürmeye çalıştın.
Sakin.
Ama yemedi işte.
İlker tamam. Tamam.
Olmadı.
Ya dur. Ne oldu? Bir anlayalım ne oldu ya? Ne diyorsun?
İlker ne diyorsun sen? Harbi benim bile basmadı kafam. Ne oldu be kurban? Anlat hele.
Bu adi herif amir filan değil. Bu şerefsiz kar maskelinin ta kendisi.
Şühedâ-i gazaya hak görünür ayan. Kahrımız, gazabımız, düşmana ziyan ya Rahman.
Tabii ya. Benden kar maskeli olursa senden de kutup ayısı olur o zaman.
Ulan şerefsiz ben senin.
İlker abi dur.
Abi yapmayın.
Tamam.